Yumurta et fiyatına yaklaştı. Buradan da sizleri götüreceğimiz yer aslında dün açıklanan enflasyon rakamları. Kimin refahı artıyor, kimin refahı daha da böyle azalıyor, onu konuşacağız. %85,5'luk o enflasyon verisi sizin hayatınızı ne kadar anlatıyor? Çarşı pazar alışverişinizi ne kadar doğru yansıtıyor? Lütfen yazın gönderin, başlığımız ekranlarınızda. Yumurta et fiyatına yaklaştı. Temel gıda maddelerinden olan ve besin değeri yüksek yumurtanın tanesi bile geçen seneye oranla %100 artarken koli fiyatı 75 liraya çıkarak neredeyse kuzu eti fiyatına yaklaştı. Batman'da birkaç ay önce kilosu 80 lira olan kuzu eti 95 liraya gelerek fazla bir artış olmazken yumurta fiyatları ise gösterdiği çıkışla adeta cep yakıyor. Aslında buradaki adetayı çıkartalım. Cep yakıyor. Köy yumurtasının yanı sıra normal yumurtaların jumbo koli fiyatı da 63 liraya yükselerek et fiyatına yaklaştı. Geçen sene 1 lira, 1 lira 25 kuruştan satılan köy yumurtasının adedi Batman'da 2,5 liradan satılıyor. Batman Medya'nın manşet, sür manşet haberi. Gelelim Bir Gün gazetesine.